Hocam, Ekrem İmamoğlu elleri arkasında Fatih Sultan Mehmet Han'ın kabrini ziyaret etti. Osmanlı hayranı vatandaşlar, özellikle Melih Gökçek, eski Ankara Belediye Başkanı, çok tepki gösterdi.
Böyle elinin arkasına atmış yürüyor. Çok affedersin, o kıçına bir tane tekme indiririm.
Oo.
Mübalağa etmiyorum. Tekmeyi indiririm.
Yani Sayın Gökçek.
Böyle saygısızlık mı olur mu ya? Böyle bir saygısızlık olabilir mi ya?
Bu konu hakkında siz ne söylersiniz?
Bismillahirrahmanirrahim. Büyüklerimizin bir sözü vardır. Haşa minel huzur. Köpek okyanustan su içti diye su kirlenmez derler. Birileri büyük bir zevata edepsizlik yaptı diye onlara bir kir, onlara bir leke getirebilecek değil. Fatih Sultan Mehmet Han Cennet Mekan Hazretleri kimdir? Önce buraya bakmak lazım. Bir çağ açıp çağ kapatan bir sultan. Dünyanın kendisine hayran olduğu, kaç tane dil bildiğini belki Ekrem İmamoğlu bilmiyor. Bildiği yabancı dillerdeki ustalığa Ekrem İmamoğlu kendi dilinde belki hakim değil. Böyle parlak, böyle bir harika padişah. Sen kalkacaksın, onun sana memleket yaptığı, dağlardan gemileri yürütüp zamanın dev e, imparatorluğuna meydan okuyup en kıymetli bildiği şehri onlardan alıp sana memleket yapan zata gidip şükranlarını sunman gerekirken, terbiyeyle, edeple onun huzurunda durman gerekirken, ne onun hayatını tam mahiyetiyle bilecek idraka sahip, ne onun bildiklerinin binde birini bile, bilebilecek bir akla sahip olan insan, onun beş yüz küsür sene önce fethedip bize memleket yaptığı o harika şehri dört beş seneliğine yönetimini eline aldın diye kendini bir şey mi zannediyorsun sen? Ne zannediyorsun sen kendini? Sen Fatih Sultan Mehmet Cennet Mekan Hazretlerinin tükürdüğü tükürük olamazsın. Yani böyle çöpe atmak, görmek istemeyerekten tükürdüğü o tükürük olamazsın. Kalkacaksın onun huzuruna, ellerini arkaya koyup gideceksin. Bir şey mi yapmış oldun yani? Birilerine büyükleniyorsan ondan büyük işler yapacaksın. Öyle ellerini arkaya koymakla, havalı havalı yürümekle, kendini bir şey sanmakla bir şey olmaz insan. Biz Osmanlı torunları olarak ecdadımıza olan edepsiz hareketlerin tabii ki karşısındayız.
Bu ziyaret esnasında kabre tekme attığı söyleniyor. Bunun bir cezası olur mu hocam?
Böyle la şey hükmünde olan insanlar, hiç hükmünde olan insanlar, belirli bir vakit eline hükümü aldıkları zaman kendini bir şey sanırlar. Böyle edepsiz ve seviyesiz hareket ederler, belalarını da bulurlar. Bu tekme atma mevzusu, eğer doğruysa kamerada yani biraz belirtisi var ama tam mahiyeti gözükmüyor. Eğer öyle bir şey olmuş ise, öyle bir şey olmuş ise sen kime tekme atıyorsun? Kimsenin tekme attığın kişi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin övgüsüne mazhar olmuş bir kumandan. Senin tekme atmış olduğun kişi. O ayağının, o ayağından vazgeçsen, eğer tövbe etmezsen Allah belanı verecektir. Böyle bir kumandana Hazreti Fahri Cihan, Allah'ın Habibinin o kumandan ne güzel kumandandır dediği o övgüye mazhar olan o ulu insanın kabrine gittin terbiyesizce. Eğer oraya da öyle tekme attıysan, oraya hangi ayağınla tekme attıysan yakındır. O, o ayağından çekeceğin senin. Oh, Allah Subhanahu ve Teala kendisine yapılan yanlışları affeder Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Ama sevdiği kullarına yapılan yanlışların cezasını keser. Ha bize bildirtiyor Rabbimiz. Nasıl keser? Ne zaman keser? Allah bilir. Subhanahu ve Teala. Bunun benzerleri tarihte çok olmuştur. Nice kere Allah'ın dostlarının kapılarını tekmeleyenler, kabirlerine tekme atanlar o ayaklarından olmuşlardır. Nasip. Yaşayacağız, göreceğiz hep beraber. Allah uyumaz da unutmaz da. Subhanahu ve Teala. Sadece mühlet verir. Ne için? Tövbe etsinler diye.
Peki bunda Ekrem İmamoğlu'nu destekleyenlerin bir vebali olur mu?
Bu yanlış hareketleri yapan Ekrem İmamoğlu ve bu hareketleri yaptığı halde onu destekleyen kimler varsa hepsi bu olaydan mesul olur. Desteklemişler değil. Bakın. Hata etmiş, desteklemiş, iyi bir insan zannetmiş, onları ayırıyorum. Şu durumdan sonra bu adamlar kendilerini belli ediyorlar ya. Bizim Osmanlı'ya düşmanlığımız var diyorlar işte. Sevmiyoruz diyorlar. Açık açık yani. Neyine sevmiyorsun, niye sevmiyorsun? Fatih Sultan Mehmet Han'ın sana fethedip memleket yaptığı yere konmak için o kadar çalıştın. dört sene orayı yönetebilmek için. dört beş sene orayı yönetebilmek için o kadar çırpındın. Düşün.
Öyle bir kutlu kumandanın sana memleket yaptığı yere gideceksin, ellerin arkanda bir de tekme atacaksın onun kabrine doğru. Allah sana ceza kesmeyecek. Ve bu tavırları takındığı halde onu destekleyen kimler varsa Kur'an-ı Kerim'de nice kere ehli kitabı anlatıyor Allah Subhanahu ve Teala. Ve ehli kitaba siz böyle yapmıştınız diyor. Peygamber zamanında yaşayanları. Halbuki onlar yapmadı ki onları. Onların ataları yaptı. Ama onları mesul tutuyor Allahu Teala. Niçin mesul tutuyor? Çünkü atalarının yaptıklarından razıydı, razı idiler. Onun için. Şimdi sen bu yöneticiyi seçmişsin. Bu yöneticinin yaptıklarında razıysan sen kime ayak uzatıyorsun? Kime tekme atıyorsun sen? Normal insan mı zannediyorsun onlar? Koskoca Fatih Sultan Mehmet Han cennet mekan hazretlerini o kutlu müjdeye, o övgüye nail olabilmek için Ebu Ayyub el Ansari Hazretleri kaç yaşında kalkıp oradan buraya geldi? Nice nice İslam halifeleri uğraştılar o övgüye nail olabilmek için. Allah elhamdülillah sümme ve sümme elhamdülillah ki bizim atamız Fatih Sultan Mehmet Han'a bunu nasip eyledi. Şeref duyduk, şan duyduk. Ama bugün onun kabri şerifine gidecek bir edepten mahrum, ellerini arkaya koyacak gidecek. Nereden nereye gidiyorsan git, bir de tekme atacak. Ne işin var senin o mübarek yerleri kirletiyorsun? Git içmeye, git balık yemeye, antrikot ye, ne yapıyorsan yap. Ne işin var senin o kutlu insanların yanında yani? Madem niyetin onlardan bir nasip almak, onlara saygı duymak değil. Ne işin var? Ama işte mübarekler imtihan dünyası ya. Dar-ı Bakı'ya gitmişler o mübarekler. Emin olun oradan geçerken Fatih Sultan Mehmet Han Cennet Mekan Hazretleri bir besmele çekse, bir besmele çekse altına edecek. Öyle yüreksizler. Ama imtihan dünyası ya, Allah Subhanahu ve Teala öyle bir izin vermiyor mübareklere. Onun için böyle yapabiliyor. Altına edecek yani. Hani edepli bir tabir kullanıp abdesti gidecek diyeceğim ama bunların abdesti işi yok. Bunların abdesti ne zaman oluyor? Seçim vaktinde bizim ahmak Müslümanları kandırmak için oluyor. Abdestle, Kur'an'la işi. Seçildikten sonra yaptıkları nedir? Papazların heykelini dikmektir yaptıkları. Padişahların kabri şeriflerine de saygısızlık yapmaktır. Ama işte Müslüman uyanık olacak, uyanık. İşte biz ceza kesmeyi murad ettik de bunu seçtik. Kimi kime ceza seçiyorsun, kiminle ceza kesiyorsun? Bir Osmanlı torunu olarak biz diyoruz ki ey Ekrem İmamoğlu, bu milletin ecdadının fethederek bu millete memleket yaptığı o şehre yönetici olmaya talip oldun. O şanlı ecdadın torunlarının Oylarına talip oldun, aldın, dört beş seneliğine sana orayı yönetmene izin verdiler diye. Sen kendini ne zannediyorsun da bu insanların ecdadına edepsizlik ve hürmetsizlik yapabiliyorsun? Kimsin sen? Bu milletin oyuyla oraya gelmişsin. O oyunu aldığın milletin ecdadına hürmetsizlik ediyorsun. Yönetimi eline almışsın, onu da batırıp duruyorsun. Bir şey yapabildiğin yok. Durmadan yalan üzerine yalan, milleti kandırmak başka bildiğin bir şey yok. Anca televizyonlardan çıkıp iyi aktörlük yapıyorsun. Bu halinle, bu tavrınla ne yönetmeyi biliyorsun, ne bir şey. Kalkacaksın sen, senin yönettiğin yerleri alıp memleket yapan, ayrıyetten onun kaç katına hükmeden bir padişaha elleri arkanda gidiyorsun, bir de tekme atıyorsun. Kimsin sen? Eh, Müslümanlar uyanık olmazsak işte böyle. Bu adam başımıza getirerek ne yapmış olduk? Kendi ecdadımıza kendimiz hakaret ettirtmiş olduk. Ha böyle yapacağını tahmin edememiştik. E, olabilir. Allah bizi affetsin deriz. O vakit ona oy atan kimlerse onlar adına konuşuyorum. Allah bizi affeylesin, bir daha böyle bir hata ettirtmesin. İnsan bu kadar mı edepten yoksun olur ya? O memleketi sana alan zat o be. Yazık sana, yazık.